Şuralar oldu. Şu öbür tarafı yaptı bize abi.
Bu tarafa da şöyle yapılmış işte.
Benim müstakil evim vardı. E, müstakil evimi e, satmak istedim. Onu da e, İsmet Bey'e satmak istedim. Herhangi bir kapora almadım. Herhangi bir sözleşme yapmadım. E, sadece aramızda bir fiyat konuştuk. E, o fiyatın e, üzerinden e, tapuya gittik. Tapuda e, bir şeyle, hacizle karşılaştık. Hacizin kalkması lazımdı. E, satışı gerçekleştiremedik. E, sat, satış gerçekleştirilmeyince aradan e, zaman geçti. Bir hafta iki hafta zaman geçti. Deprem oldu. Depremden sonra ben e, evim hasar gördüğü için e, evsiz kaldım. E, ama kiraya çıkmam gerekiyordu. Ben evimi tekrar e, satacak olduğum kişiye sözümden dönmedim. Aynı fiyat üzerinden e, yine sözleştik. E, satıştan vazgeçmedim. Tekrar geri verdim. Evi verdim. Yani sözümden dönmedim. Daha sonra kiraya çıkacağım. Kiralık ev bulamıyorum. Sattığım evi kiraya tutmak istedim. Ev sahibim bana dedi ki, yani sattığım kişi, sen bana böyle kıyak yapıyorsan, sözünden dönmüyorsan ben de sana sınırsız oturma sözü veriyorum. Herhangi bir ücret talep etmiyorum senden dedi. Yani her zaman şöyle diyorum. Aslında dürüstlük haber yapılmalı. Ee, yani sözünden dönen çok insan var. Kiralarını çok artıran insan var. Yer satışa sunduğu yerleri iki katına, üç katına çıkaranlar var. Ama deprem olmuş. Ee, duyarlı olmak lazım biraz. Ee, paraya pula çok tamah etmemek lazım diye düşünüyorum.
Çetin Bey'den daha önce evinin satlık olduğunu duydum ve kendi aramızda bir sözleşme yaptık. Çetin Bey sözünden istese dönebilirdi. Fakat sözünü yememek adına kendinin ihtiyacı olmasına rağmen sözünden vazgeçmedi ve bundan dolayı da ben evin tadilatını yapıp istediği süre içerisinde oturmaya ben de taahhüt ediyorum. Böyle duyarlı insanların sözünün eri kişileri daha çok olmasını temenni ediyorum. Bu insanların bir örnek teşkil ettiğini düşünüyorum. Sözünün eri olduğu için Çetin Bey'e teşekkür ediyorum. İstediği kadar kullanabilir diyorum.